Gözleriniz açık ama aslında kör olabilirsiniz. Çünkü gerçekleri görmenizi engelleyen bir savaş var ve bugün üçüncü gözünüzü kilitleyen bu sistemi deşifre edeceğiz. Üçüncü göz, antik kadim öğretilerde içsel görüşün kapısı olarak tanımlanır. Fiziksel olarak pineal bez, epifiz bezi ile bağlantılıdır ve Descartes'in ruhun koltuğu dediği bu küçük organ, modern insanın en çok köreltilen yeteneğinin simgesidir. Peki neden? Çünkü gerçekleri gören bir toplum kontrol edilemez. Kolektif bilinç, toplumun ortak inançları, korkuları ve zihinsel programlarından oluşan bir ağdır. Tıpkı bir bilgisayar işletim sistemi gibi bireylerin düşünme şeklini otomatik olarak şekillendirir. Para kazanmak zordur, yaşlanınca hastalanırsın, güvenlik için sisteme bağlı kalmalısın. Bu inançlar nesiller boyu aktarılarak insanların sezgisel yeteneklerini bastırır. Modern zihnin 5 tuzağı. Florür ve kimyasal bastırma. Pineal bez, florürü vücutta en çok biriktiren organdır. Musluk suları, diş macunları ve işlenmiş gıdalardaki florür, üçüncü gözün kireçlenmesine neden olur. Çözüm, arıtılmış su, doğal diş macunları ve çam kozalağı tüketimi. Medya ile sürekli korku enjektesi. Beyin sürekli negatif haberlerle acizlik programına alıştırılır. Korku, yüksek frekanslı düşünmeyi bloke eder. Çözüm, medya diyeti yapmak, pozitif içeriklerle beslenmek. Eğitim sisteminin standartlaştırılmış kalıpları. Okullar sorgulayan değil, itaat eden bireyler yetiştirir. Yaratıcılık ve sezgi yerine ezbercilik öğretilir. Çözüm ise kendi kendine öğrenme, sanat ve felsefe ile içsel keşif. Dijital bağımlılık ve dikkat dağınıklığı. Sosyal medya dopamin tuzağıyla derin düşünceyi sabote eder. Sürekli ekrana bakmak pineal bezin melatonin üretimini azaltır. Çözüm ise teknoloji detoksu, mavi ışık filtresi, doğada zaman geçirme. Dinlerin dogmatik yorumları, yanlış anlatılan spiritüellik. Tanrı dışarıdadır algısı, insanın içsel gücünü unutturur. Büyük ölçekli dinler, bireyin direkt ilahi bağını aracılara bağımlı hale getirir. Çözüm, mistizm, sufizm ve direkt içsel tecrübeye dayanan öğretilerdir. Üçüncü gözün uyandırılması, pratik adımlar, meditasyon ve nefes teknikleri. Mum meditasyonu, bir mum alevine bakarak üçüncü göz bölgesine, alnın ortasına odaklanmak. Arı nefesi, gözler kapalı, om sesi titreşimiyle pineal bezini uyarmak.
İslami öğretilerde ise üçüncü gözün açılışı zikir, tefekkür ve takva ile mümkündür. Özellikle El-Basir, her gören, En-Nur, nur kaynağı Esmaül Hüsnalarını okumak üçüncü gözü açmanıza yardımcı olur. Ayrıca secdeye varmak, secde anında alın bölgesinin değmesi, üçüncü göz bölgesinin yere değmesi yani tevazu ve enerji akışını simgeler. Beslenme ve detoks için ise klorofil zengini gıdalar, yeşil yapraklı sebzeler, mor renkli besinler, şifalı bitkilerden de çörek otu ve reishi mantarı tüketebilirsiniz. Frekansınızı yükselten müziklerde ise 432 Hz ve 963 Hz müzikler üçüncü göz ve kozmik bağlantı frekanslarıdır. Rüya çalışmaları yapabilirsiniz. Rüya günlüğü tutmak gibi. Uyumadan önce niyet belirleme gibi. Bu gece bilinçli rüya göreceğim. Ya da üçüncü göz için doğa ile bağ kurmak, topraklanma yapmak yani çıplak ayakla toprağa basmak, ağaçlarla enerji alışverişi özellikle çam ve sedir ağaçlarıyla sarılabilirsiniz. Kolektif hipnozdan çıkış. Üçüncü göz insanın özgür iradesinin sembolüdür. Kolektif bilinç bize görmemeyi öğretti. Ancak gerçek uyanış kendi içsel otoritemizi keşfetmekle başlar. Dünya görmeye cesaret edenler için bir illüzyonlar tiyatrosudur. Şimdi soru şu: sen gerçekleri görmeye hazır mısın? Işıkla ve sevgiyle.